Ben muharebede yoruldu bir arkadaş. Fakat bir defa yazıldı. İki defa değil. Kim derse ki fazla yazılmış yalan. Bir defa yazılmış ya.
Yakınlaştır da onu abi, yakınlaştır.
Bu da kurşun. Oradan böyle adam da düştü. Oradan koltuğun altına.
Getir oradan.
Tamam.
Aldın mı?
Biraz daha şey yap. Tamam. Oldu.
Burası mı efendim?
Evet. Buradan gizli koltuğun altına çıktı.
Kurşun yarası. Değiş.
Bir feyz nişan olmuş.
Elhamdülillah.
Ama bu hata. Bu kurşun yeri bu. O buradan girdi, çenenin altından çıktı, koltuk. Buraya girdi.
Aynı kurşun değil mi? Tek kurşun.
Aynen.
Böyle koltuğun altına çıktı. 8 senelik muharebede nerede muharebe olmuş ben cephede.
Şimdi bu hoş değil ama yine söyleyeceğim. Bak Çanakkale Muharebesi'nde Anafartalar cephesinde bak kurşun buradan girmiştir. Ha. Biraz yukarıdan gitseydi gözüm giderdi. Peki. Bu kurşun ağzımın içinden geçmiş, bu alt çene kemiğini parçalamadan çektirdiğim bir dişin boşluğundan geçmiş. Ondan sonra köprücük kemiğinin yarısını götürmüş, koltuğun altına çıkmış. Mümkün o da gözümü kör edebilirdi. Bu kemiğimi parçalayabilirdi. Sonra bu kolumdan da yara aldım. Bu kolumu da sakat edebilirdi. Elhamdülillah. İşte karşınızdayım. Daha şeysi doktorlar ümidi kesmişler. Çünkü kurşunun seyri o kadar ki kalbe 1,5 santim mesafeden geçmiş. Bir parça seyrini çıksa zaten oraya düşerdi. Yaşayan ölüler arasına karışır. Şimdi evet bunu benim üzerime söyledim. Kusura bakmayın. Yani Cenab-ı Hakk'ın mülkündeki tasarrufuna bak. Dilerse gözü kör etmiyor. Dilerse de ediyor. Bir sınıf arkadaşım vardı. Biliyorsunuz kalbin açılma kapanma şeyi var. Tam kalbin üzerinden kurşun giriyor, arkadan çıkıyor. Kalp böyle büzüldüğü zaman da kurşun geçiyor.
Sonra o Çanakkale salhanasına girenler, arslan gibi, sürü gibi arkadaşlarımız var. Bir de hastanede buluştuk ki kimisinin kolu gitmiş, kimisinin ayağı gitmiş. Şimdi biz de o salhaneye uğrayıp geçtikten sonra azamızda bir eksiklik yok. Yalnız 4 ay kadar ağzım açılmadı. İşte bir diş çektirmişim, pirinç tanelerini parmağımla oradan 4 ay o surette beslendim. Mülkü onundur ha. Hacı. Sonra ölüm içerisine girersin öldürmez. Eceli takdir eden o. Yaşatacak. Hacı bu zamana kadar bu gelecek senin başına böyle püskül olacak.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah'ın için sizi yaşatmış. Bu ümmeti Muhammed'e faydalı olduğu için Allah
Evet işte. Bilmiyorum. O eğrik ondan. Eğrik ondan.